Türkiye Kupası'nda ilk kez çeyrek finale çıkan İskenderunspor şehrin girişinde coşkuyla karşılandı. Önceki gün Ziraat Türkiye Kupası'nda Karagümrükspor'u yenerek grup ikincisi olarak çeyrek finale adını yazdıran İskenderunsporlu futbolcuları taşıyan otobüs şehrin girişinde Mete Aslan Bulvarı'nda meşalelerle ve sloganlarla karşılandı. Kulüp Başkanı Hakan Bolat ve yönetim kurulu ile çok sayıda taraftarın karşıladığı İskenderunspor'un futbolcuları bu anı coşkuyla izledi. Çevredeki vatandaşların da kornalarla destek verdiği İskenderunspor otobüsü Mete Aslan Bulvarı sahil kordonu üzerinden tesislere hareket etti. İskenderunspor Kulüp Başkanı Hakan Bolat haber ekibimize yaptığı açıklamada İskenderunspor'a destek verilmesi durumunda çok daha iyi yerlere geleceğinden hiç şüphem yok. İleriki zamanlarda Hatay'ın gerçek takımı İskenderunspor hak ettiği yere gelecektir dedi.
Namağlup. Namağlup ve playoff'un en zor grubunda bu başarıyı sağladık. Futbolcuları tebrik ediyorum. Teknik ekibi tebrik ediyorum. Bizden beraber yol yürüyen yönetim kurulunu tebrik ediyorum. Bütün arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. İskenderunspor doğru yolda. İskenderunspor iyi yolda. Bu şehir bu enerjisini İskenderunspor'a verirse Hatay'ın gerçek takımı İskenderun belli bir yere gelecek. İnşallah biz her yerden destek bekliyoruz. Maddi manevi. İşte stadın ne kadar önemli olduğunu herkes görsün. Çünkü stat olursa her şey birleşiyor, her şey iyi oluyor. Biz bazı şeylerden geri kaldık ama inat ettik. Bu davadan vazgeçmedik. Vazgeçmeyeceğiz de. İskenderunspor'u bir yere getirme sevdasından hiçbir zaman vazgeçmedik. Pes etmedik, gitmedik. İskenderun'un şehrinin birleştirici gücü İskenderunspor'dur. Bunu da kimse engelleyemeyecek. Bu başarının ilkidir, sonu olmayacak. Daha da iyi şeyler yapacağız. Allah'ın izniyle üst liglere de çıkacağız. İskenderunspor hak ettiği yere gelecek. Daha ilerideki yıllarda basketbol takımlarına kuracağız. İyisinin en iyisini yapacağız. Bu bir bayrak yarışıdır. Biz de bayrağı bu işi bilen bir arkadaşımıza devredeceğiz. İşimize, gücümüze bakacağız. İskenderunspor'un her zaman arkasında olacağız. Teşekkür ederim.